İtikafı en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz? İtikafı en güzel şekilde değerlendirmek gereksiz konuşmamakla olur, çok uyumamakla olur. Çok uyursan, gereksiz konuşursan, şakalaşırsan itikaftan istifade edemezsin. Bütün kardeşlerimiz itikafa girmeliler. Ellerinden geldiği kadar herkes ne kadar girebiliyorsa. 10 gün girebilen 10 gün girsin. Bir hafta girebilen bir hafta. 3 gün girebiliyorsa 3 gün. Akşamleyin girebiliyor sabaha kadar. Ancak o kadar imkanı varsa o zaman akşamleyin girsin, sabahleyin işine geri gitsin. Hafta sonu da orada kalsın. Bu şekilde elinden geldiği kadar camide bırak kaldığı süreyi uzatsın. İtikaf demek şu demek yani. Bir insan nasıl ki mesela diyelim ki bir padişahın kapısına gidiyor, bir şey talep ediyor. Padişah da diyelim ki vermiyor. O kapıda bekliyor, bir yere ayrılmıyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Ta ki padişah istediğini versin diye. Vermezsen gitmem diyor. Aynen öyle itikafa giren, camide itikafa giren bir Müslüman sanki öyle demiş oluyor yani. Ya Rabbi ben affetmezsen gitmeyeceğim senin kapından. Bekleyeceğim senin kapında. Ya ben affedeceksin ya gitmeyeceğim demiş gibi oluyor. İtikafta uyusa bile ibadet sayılır. Ama elbette ki en güzel şekilde değerlendirmeli, itikafta muhasebe yapmalı. Geçen yılın muhasebesini yapmalı. Hatta ömrünün muhasebesini yapmalı. Hatta ümmeti Muhammed'in muhasebesini yapmalı. Neden bu hale geldik? Ne yapmalıyız? Nasıl değişmeliyiz? Geçen seneden bu seneye hayatımda ne değişti? Monoton bir hayat mı yaşadım? Aynı mı kaldım? Yerimde mi saydım? İki günü denk olan ziyanda denildiği halde benim yılım, bir yılım denk mi oldu? Hatta ömrüm hep hiç değişmeden aynı şekilde mi gidiyor? Hiçbir gelişme göstermiyor muyum? Bunun muhasebesini yapmalı. İtikaf demek bu demek. İtikaf demek Allah'ı zikretmeye alışmak demek. Günlük hayatta zor oluyor. İtikafta insan buna alışırsa artık ondan sonra devam edebilir. İtikaf demek Kur'an demek. Bol bol Kur'an okumak demek. Normalde 2-3 sayfa Kur'an okuyup da yorulan adam itikafta 2-3 cüz bile okuyabilir ve böylece hem Kur'an'ını geliştirir hem de usanmamaya alışır.
Yani itikaf bir bakıma fazla ibadet yapmakla nefsin arındırılması ve nefsin imanın kuvvetlendirilmesi, iradenin kuvvetlendirilmesidir. Normalde yapamayacağımız kadar ibadet yapıyoruz itikafta ve böylece alışıyoruz, antrenman oluyor sanki. Hani nasıl ki mesela maça çıkacak olan bir boksör yahut bir güreşçi yahut da bir mesela futbol takımı kampa giriyor. Mesela 10 gün 20 gün böyle kampta kalıyor. Ağır antrenman yapıyor. Ondan sonra çıkıyor. Aynen öyle. İtikafta da ağır bir antrenman yapıyor kul. Her gece teheccüd namazı, az uyuma, çok Kur'an okuma, bu şekilde bir antrenman ile hazırlanıyor yani. Gelecek günlere kendisini hazırlıyor, yarışmaya hazırlanıyor, maça hazırlanıyor yani.